Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni ithal ürünlerim geldi. Çok beklenen türlerden de gelen oldu. Şöyle dün falan yağmurluydu. Şurada da bir kısım gelenlerden var. Bir kısmını da böyle balkona aldım, Islanmasın diye, çünkü kargo süreci bu sefer sıkıntı oluyor ki bazı ürünler zaten hali hazırda ıslak oluyor. Şöyle çok güzel First Lady geldi. Raindrops geldi. Raindrops'un küçükleri geldi. Daha küçük oldukları için bazılarında kabarcık yok ama daha uygun fiyatlı olacak bunlar. Çok çabuk zaten büyüyor. Uygun fiyatlı almak isteyenler için böyle küçüklerden getirdim. Yine böyle kasaları indirdikçe göstereyim yeni gelenleri. Şöyle bir türüm geldi. Echeveria Jora. Arkadaşlar çok güzel. Daha önce bu türden hiç getirmemiştim. İlk defa geldi. Daha da renklenecektir muhtemelen. Şöyle lekelenmeleri var. Desenleri var. Alt yapraklardan başlayıp içeriye doğru gidiyor o desenler. Gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Öyle. Ve şu an renklenmemiş hali olarak düşünün. Çok daha güzel renklenecek. Bu da benim daha önce getirdiğim, çok fazla sayıda getirdim ve birkaç sefer getirmiştim hep fazla sayıda. Hemen biten bir türüm, gerçekten çok seviliyor. Yedilik saksıda Taurus arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunlar da çok güzel. Ve yine fiyatı uygun olacak. Hepsinde ayrı bir desen, güzellik var. Bu tür de yine renklenince çok güzel olabilecek tür. Jet Point böyle alttan kırmızılaşarak bitkiyi kaplıyor. Şu an rengi açılmış hali ama şu alt kısımdan anlarsınız nasıl renkleneceğini. Çok güzel bir yapısı var. Geçen de hemen bir yayında bitmişti.
Yine bu da canlı yayına çıkacak. Bu arada canlı yayınım yarın olacak. Yine Instagram hesabımda Rosabella Succulent Garden, birçoğunuz biliyorsunuz. Yine aynı saatte yaparım. 8'de paylaşımımı da yapacağım. Herkesi bekliyorum. <laughs> Geçen videoyu çektim. Gelin dedim. Videom yüklenmedi. Bugün bir gün öncesinden o işi halledeyim dedim. Yayın bitmişti. Benim videom yeni yüklenmişti <laughs> maalesef. Hepsi koca koca 8,5'luk saksıda ama yani bitkiler onluk rahat var. Taşmışlar iyicene. Yine çok beklenen türlerden Afterglow her zaman bulunmuyor. Gerçekten Rainbow'u bulmak ne kadar zorsa Afterglow'u da bulmak o kadar zor. Çünkü çok nazlı bir tür. Hemen böyle üretimi olabilecek bir tür değil. Özellikle küçükken ben kendim üretmeye de çalıştım. Nazlı bir tür. Yani Türkiye seralarında bulmayı bırakın, yurt dışı seralarda bile bulunması zor bir tür ama çok seviyoruz bu türü de. Yine çok sevdiğimiz trompetler. Daha önce de getirdim. Sayıcı çok fazla getirmiştim. Tükenmişti. Yine isteyen çok olunca tekrardan getirdim. Böyle iri iri çok güzel formda. Üretimi de çok kolay bu türün. Yapraktan güzel bir şekilde üretebilirsiniz ama yine de yerli seralarda üretilmiyor. O yüzden bunu da ithal getirmek durumunda kalıyorum. Şöyle opalinalar getirdim. Daha önce opalinayı yerli olarak alıyordum ama bu sene opalinalarda da birazcık bulma sıkıntısı yaşadım. Bunu da ithal olarak getirdim. Opalinaların küçüklerini bulmuştum. Bu sene herhalde yerlilerde de çok fazla üretmiyorlar. Ama bu da gayet uygun fiyatlı satışa girecek. O yüzden getirdim zaten. Yoksa almazdım. Toprak gelmiş. Ve gerçekten üstüne boya dökülmüş gibi. Hani boyanmış bitkiler oluyor ya, satıyorlar. Gerçekten çıplak gözle o şekilde görünüyor. Ekrana ne kadar yansıyor, tam olarak yansımıyor. Harika bir renkte antaris geldi. Bu da böyle sınırlı sayıda olacak. Yarın akşam yayında olacak.
Yani gerçekten formları, renkleri harika. Bakın bunlar da renklerini açmış halleri, açıldıkları halde böyle bu derece güzel. Güzeller güzeli Minamız. Bu da daha önce getirecektim. Eklemeyi unutmuşlar. Öyle bu zamana kısmet oldu. Gerçekten kütür kütür çok güzel formda geldi. Şu an videoyu da geç çekiyorum. Balkon altında birazcık ışık kaybım var. Onu da göz önünde bulundurun. Şöyle birazcık daha ışığa getirirsem nasıl olur? Ama yine kapalı bir hava var. Bu kadar <laughs> rengi çıkıyor. Ve genelde şöyle dönüşler alıyorum. Yayın esnasında da lamba altında satış yaptığım için ürünler yine rengini tam yansıtmıyor. Kargoyu yaptıktan sonra teslim alan kişiler gerçekten inanılmaz diyorlar. Yani göründüğünden daha güzel. Evet, telefonla maalesef yansıtamıyorum tam rengini. Evet, şöyle ilk defa getirdiğim bir tür barkodunda Echeveria Diablo String yazıyor. Yani Darth Vader da diyebiliriz. Muhtemelen iki isimli olabilir. Bazı türlerde öyle oluyor. Çünkü yani Darth Vader'a gerçekten çok benziyor. Ama bir ihtimal hibriti de olabilir. Renk farkı falan olabilir. Da bakın altlardan çok güzel renklerini alarak geliyor. Renklenince tanıyamayacağımız bitkilerden. Bu da her zaman bulunmayan sevdiğimiz türlerden. Bir de böyle Graptopetalum bellum getirdim. 8,5'luk saksıda böyle kiminin yavruları geliyor, kiminin çiçekleri geliyor. Yine çok güzel renklenecek, form almış bir bitki. Bu da yayında satışta olacak. Yine Echeveria Hyalina arkadaşlar. Hyalina diye de okunabilir. Hyalina da tam emin değilim. Renklenince bu da çok güzel. Rengi çok belirgin ve çillenerek renklenen bir bitki. Bu da her zaman bulamadığımız türlerden. Bunu da ben ilk defa getirdim. İlk defa ben de satışa çıkacak. Böyle sınırlı sayıda olacak.
Bunu da yine istek üzerine getirdim. İsteyenlere hep yok diyordum. Echeveria Crispata B2 daha önce çok getirdim. Kalmamıştı artık. Tekrardan istek var diye getirdim. Mesajlarıma da bakacağım, notlarıma bakacağım. Kimler istemiş onlara ayıracağım ilk baştan. Onlar için getirmiştim. Sonrasını yayına çıkartacağım. Bu bitki de arkadaşlar yine çok güzel. Dikkatimi çekti. Yani Letiza'ya benziyor ama ismi Echeveria atroviridis. Bakın. Atroviridis 8,5'luk saksıda böyle çoklu bir şekilde, bu da uygun fiyatlı satışa çıkacak. Yine yeni türlerden ben de ilk defa satışa geliyor ve daha önce başka birisinde de rastlamadım. Echeveria Alectia. Bakın renklenmeler başlamış. Rengi oturduğunda bu da biyeli ve renklenerek gelecek. Şu an rengi açık ama eminim çok güzel olacak. Daha yeni türlerden. Belki de Türkiye'ye yeni giriş yapan tür de olabilir. Çünkü daha önce satıcı arkadaşlarda görmedim. Yine daha önce getirip ama tükenen ürünümden Echeveria Magma Pearl. Yine isteyen olmuştu. O yüzden tekrardan getirdim. Öyle yine çok güzel formdalar. Özelliği zaten bol bol bebek veriyorlar. Ve rengi gerçekten muhteşem. Bunun dışında birazcık tur atalım. Buraları açık bıraktım ıslansınlar diye. Daha hala belki de suya doymadılar. Yağmur da yağmıştı. Evet, bazıları sulanıyor. Şöyle salsalarım var. Yine satışa çıkacak. Fret var. Yine Gobinya'nın verigatesi. Şöyle koca linguaslar. Da Vinci Code. Şöyle kotilodonlarım var yine. Yine Romeo. Bunlar satıldı. Echeveria Riga çok güzel. Çilli bir tür. Şöyle Japon Moon River. Şöyle heralar. Bunlar da artık sonları heralarında. Fantastik sanırım bir tane kaldı. Orikulalarım var.
Şöyle yine güzelliklerim, kübitler. Bunlar satışta olacak. Şöyle Blue Lotus. Dekorum, Verigate. Bunları yine kontrol edeceğim. Rodolfilerden düzelen varsa bazılarını ayırdım çünkü çok ıslaktı. Şöyle Şavyana pinklerim var. Şurada gösteremiyorum. Raindrops'larım var çünkü geçişim çok zor. Heart Delight'lardan var. Blue Waves. Bir de güzellik Sabre Wolf. Çeverye Sabre Wolf. Sonra yine İspanya ürünlerimden tekrardan bundan da satışa koyabilirim. Şu türü çok beğenerek aldım. Yine bundan da koyabilirim. Şöyle az adetli Thriller Pearl'lerim var. Bundan birazcık daha satışını yapıp son birkaç tane sonra satışı durduracağım. Üretime alacağım bazılarını. Aynı şekilde Lungas'larda çok az yine satışını yapıp küçükler bir kısmı üretime alacaklarımdan. Şöyle Mardi Gras'larım var. Bunlar da böyle satışa koymamıştım rengi çünkü çok inanılmaz derecede açıktı. Hem form tutsun hem rengini alsın diye. Bunlar da artık düzeldiler. Renklerini aldılar. Yine şöyle şanguanalar var. Clavatum variegate var. Bunların da sayısı azaldı artık. Şöyle Mebina variegatesi. Ve muhtemelen yine <laughs> göstermediklerim var ki zaten yollukta da bir sürü daha oradan alacağım bitkiler var. Kimisi kendi bitkim. Bu İspanya ürünleri gelirken kasalarımı çok karıştırdım. Yani inanılmaz derecede karıştırdım. O yüzden alıp alıp yayına sokamıyorum. Bunları da ayıklamak çok zor bir iş. Kendi bitkilerim karıştı. Fiyat olarak birbirine girdi. <laughs> Çok güzel bir çalışma yapmam lazım üstlerinde. İşte alabildiğimin bazılarını yayına çıkaracağım.
Bunları da böyle ıslanmaya aldım kendi kasalarımdan. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın Aeonium Decorum Variegate geçen sene de getirmiştim. Kivi değil ama rengini kaybedince kasalarımdan ayırt edemedim. Hatta zaten bazılarını 15 TL'ye falan da sattığım oldu. Demiştim özel olabilir, kasamdan çıktı diye. Benim kasalarımın çoğu bu tür. Ama tabii içlerine belki kivi de karışmıştır dedim. Bakın çizgileri çıkmaya başladı. Böyle rengi oturunca bazılarını ayırt edebiliyorum. Öyle arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Hava bayağı bir soğudu. Yağmur da atıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.